PVX içerisinde kullanıcıların sıklıkla kullandığı özelliklerden bir tanesi olan iki boyutlu tasarımların üç boyutlu tasarımlara dönüştürülmesi. Bunun için ihtiyacımız olan tek şey bir blok ya da bir polyline olması gerekiyor. İsterseniz farklı programlarla yapılmış tasarımları da 3 boyutlu olmasına rağmen PVX tasarımlarına dönüştürebilirsiniz. Bunun için ilk olarak Build Layout içerisinde Convert to the 3D özelliğini kullanıyorum. Açılan ekranda benden ilgili sehpaların aşağıda gördüğünüz gibi basit poligonlar bunlar. Bloklar halinde iletildi tasarım. 3 boyutlu yüzeyimizi oluşturduk. Üzerinde hizaladık. Sonrasında da 2x8 boyutundaki masaları PVX içerisinde oluşturduk. Ben şu anda 2x8'lik sehpaları seçtim. Yani dönüştürmek istediğim sehpalar bunlar. Sonrasında bir parsel sınırı olması gerekiyor. Bunun için de hızlıca PV Area altından siz mevcut bir parseliniz olabilir. Bunu Convert to PV Area diyerek ilgili parselin içerisine dönüştürebilirsiniz. Sonrasında ben şu anda rastgele bir alan çizdim. Şu anda elimde olmadığı için. Boundaries'e tıklıyorum ve ilgili parsel sınırını seçiyorum. PV 357 numaralı alan sizler de görüyorsunuz. 3 boyutlu yüzeyi kullan dediğimde benim için program şunu yapabilir. Dönüştürme işlemi sırasında gireceğim slope limitlerin üzerinde kalan alanlarda işlem gerçekleştirmeyecek. Aslında dönüştürme işlemi yapmayacak. Ama sizler arazinin tamamında dönüştürme işlemini yapmak isterseniz buraları %100 olarak girebilirsiniz. Convert dedikten sonra herhangi bir yere bir kere tıkladım ve bir tane sehpa seçmemi istiyor. Bir tane sehpanın üzerine de bir kere tıkladığımda benim için PVX otomatik olarak sehpaların dönüştürme işlemini gerçekleştirecek.